Sade, zarif. Temiz toplum, temiz çevre. Bu tip şeyler yani çok fazla kahraman doğaya sahip çıkalım. İşte yüzde yüz dumansız Kahramanmaraş hareketini biz de destekliyoruz hep beraber.
Belediye Hizmet Binası önünde yapılan tanıtım toplantısında konuşan Belediye Başkanı Mustafa Poyraz, Mayıs ayı ile birlikte temizlik işlerinin belediye araçlarıyla yapılacağına işaret ederek Mayıs ayından itibaren kendi araçlarımız şehrimizde temizlik işlerini yürütecek dedi.
Kentimiz her gün daha büyüyen bir kent, bir şehir ve artık büyük şehir oldu. Dolayısıyla bu şehrin temizliğiyle alakalı bizim de bugüne kadar yapmış olduğumuz özverili çalışmaların ötesinde bir kısım işlere kendimizin müdahale etmemiz gerektiği kanaati hareketle hepiniz biliyorsunuz. Belediyenin bir kısım ihalelerinde özellikle temizlikte bir takım sıkıntılar yaşadık geçmişten bugüne. Artık dedik ki biz kendi aracımızı alalım, kendi temizliğimizi kendimiz yapalım.
Bugün burada on iki büyük tonajlı araçlarımızı görüyorsunuz. Bunun akabinde on üç adet de küçük olmak üzere toplam yirmi beş aracımız var diyen Belediye Başkanı Mustafa Poyraz konuşmasını şöyle sürdürdü.
Bugün burada gördüğünüz on iki tane büyük aracımız geldi. Arkasından da on üç tane küçük aracımız bir hafta içerisinde gelecek ve bir Mayıs itibariyle de Kahramanmaraş Belediyesi şehrin tüm temizliğinin araçla ilgili olan kısmını söylüyorum. Yoksa işçilik gene hizmet alımıyla ama araçları artık belediyemizin kendi araçlarıyla daha yoğun bir şekilde, bunun altını çiziyorum, daha yoğun bir şekilde kendimiz yapacağız.
Kahramanmaraş Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü bünyesinde alınan bu araçlarla Mayıs ayı itibariyle evrensel nitelikli katı atıklar Aksu Ekenez mevkiinde yeni tamamlanan transfer istasyonuna taşınarak transfer istasyonunda bulunan hidrolik sıkıştırmalı treylerle Kürtül'de bulunan katı atık düzenli depolama ve ayrıştırma merkezine taşınacak ve burada ayrıştırma ve depolama işlemleri yapılacaktır diye konuştu.